Ali abi belin kırılacak.
Evet arkadaşlar.
Tabii ki yolumuz uzun. Ee, kısa işte oturduk, konuştuk, bir planlama yaptık. Kısa, orta ve uzun vadede nasıl hareket edeceğiz diye. Ee, sonrasında tabii bazı kararlar aldık. Bunları inşallah bundan sonraki süreçte e, sizlerle de paylaşacağız. E, ama şundan emin olabilirsiniz ki en kısa süre içerisinde Kocaelispor hak ettiği Süper Lig'de olacak. Bundan emin olabilirsiniz. Güven ve sabıra dayalı saha içi ve saha dışı dayanışmayla ilerleyeceğiz. Tabii ki buradaki en önemli gücümüz taraftarımız olacak. Yani e, Kocaelispor taraftarı e, tamamen olaya konsantre olup e, takımını desteklediği zaman takımının başarısında ne kadar önemli rol oynadığını e, hep beraber gördük. Şunu da gördük, Türk futbolunda birçok camiada gördük. E, ayrışmanın, e, işte e, şiddetin ya da e, farklı beklentilerin olduğu bir ortamda da e, huzurun olamayacağını, dolayısıyla huzurun olmadığı bir yerde de başarının gelemeyeceğini de Kocaelispor camiasıyla beraber ki geçmişte yaşadı e, birçok camiada da ben gördüm. Dolayısıyla şunun da farkındayız. Taraftarımızın beklentisinin farkındayız. E, ama doğru planlama ve stratejiyle bu planlamayı, e, bu beklentiyi güzel bir planlamayla biz e, karşılığını vereceğiz ve gerçeğe dönüştüreceğiz. Bundan emin olabilirsiniz. E, şöyle bir gerçekle yüz yüzeyiz. Bunu sadece futbola endeksleyerek söylemek istemiyorum. Ama e, her alanda bu böyle. Hiçbir başarı tek başına kazanılmıyor. E, ve dolayısıyla burada artık bundan sonraki süreci hep beraber birbirimize destek olarak, birbirimizi sahiplenerek, kenetlenerek, dışarıdan bizim başarımızı engellemeyen, engellemeye çalışacak birçok güçler olacaktır. Biz ancak bu güçlerle birbirimize destek olarak, kenetlenerek ve gücümüzü hep beraber arttırarak başa çıkabiliriz. Bunun böyle bilinmesini istiyorum. İnşallah bundan sonraki süreci birlikte hareket edeceğiz. Birbirimize destek olacağız. Omuz omuza vereceğiz ve bizi hayal ettiğimiz, beklediğimiz başarıya ulaştıracak o, o tek yumruk olarak hep beraber sinerjiyi oluşturup bu başarıyı üreteceğiz. Ben e, çok fazla uzatmıyorum. Bilmiyorum soru e, alacağız mı almayacağız mı ama e, dolayısıyla şundan emin olabilirsiniz ki e, inanmadığım, bugüne kadar inanmadığım hiçbir yerde olmadım ve e, inanmadığım hiçbir sözü de söyleyip hayal tacirliği yapmadım. Kimseye hayal satmadım. Ben burada çok büyük başarılara imza atacağımıza yürekten inanıyorum ve Hep birlikte inanç ve azimle çok zorlu ve önemli bir yolculuğa çıkıyoruz. Ee, İnşallah bu yolculukta e, Allah hepimizin yardımcısı olsun ve e, bize inanan, bize güvenen e, herkesin de karşısında Allah bizi mahcup etmesin.
Hocam buraya bakabilir miyiz? Başkanım buradayız.
Başkanım hocam önce bu taraftayız, sonra sol sağ tarafa.
Hadi ben de şöyle şey yapayım.
yirmi yer içeri arkadaşlar. Buraya aldık mı? Başkanım bir de o tarafa bakabiliriz. Tamam. Teşekkür ederim. Çekebilirsin.
İmzaları atabiliriz.
Hayırlı olsun. Allah
Allah utandırmasın.